Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşkım işten geldi, biz de dışarı çıktık. Hemen yakınımızdaki bir markete gideceğiz birlikte. Birkaç ihtiyaç alacağız oradan. Ateş Demir de uykusunu aldı. <laughs> Enerjik.
Çocuk adam.
Dışarı çıkmak için can atıyor.
Babacığım.
Anne, ne yapıyorsun?
Nasıl?
Dur cukcukunu indireyim şöyle.
Ne yapıyorsun babacığım? O da şey herhalde, aşkım uykusu var herhalde değil mi biraz?
Yok aşkım, uykudan uyandı ama bugün çok fazla uyumadı. Bu arada günde sadece bir kez uyutuyorum Ateş Demir'i. Hep soranlar olmuş. Onu da belirteyim. Onun dışında fazla uyutmuyorum ama bazen 2-3 saat uyuyor hiç aralıksız. Bugün 1,5 saat falan uyudu. Pek uykusunu alamadı. Böyle uyurken birden uyandı ağlayarak böyle. O yüzden biraz huysuz <laughs> bugün.
Ne olsun aşkım ya?
Evet, bir günümüz bir günümüzü tutmuyor.
Ben de
Ben de çok yorgunum mesela bugün. Niyeyse böyle bir halsizlik var.
aşkım dinlenirsin geçer ya.
Hı, evet, aynen.
Şey değil yani, canını sıkma o konuda. Ben de bugün işten erken geldim arkadaşlar.
Erken, yani evet.
Birazcık yani erken sayılır. Şeye gideceğiz şimdi. Bizim iş yerinden bir bayram için bize işte A101 çeki vermişlerdi. Hani onu bir türlü gidip harcamak nasip olmamıştı. Bugün dedim hadi hadi dedim şey yapalım şu dedim işte çeki dedim harcayalım. Erzak alırız, bir şeyler alırız şimdi. En azından A101'den bir şeyler alıp sizlere gösteririz diye düşündük.
Güneş gelmesin yüzüne.
He, ben de diyorum ne yapıyor diyorum bu durdu.
<laughs> Şimdi gölgedeydik ya, şimdi güneşe çıkacağız.
Aniden durdu.
O yüzden aşkım.
Çocuk adam.
Huysuzluk yapıyor sonra güneş gelince rahatsız oluyor.
İyi. Anladım.
Gidelim aşkım, güneşten bakamıyorum ben şimdi kameraya.
O zaman tamam. O zaman yavaştan gidelim A101 arkadaşlar. Bu arada son model terliklerimi de göstermek istedim. <laughs> Yolumuza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan A101'e geldik. Operasyona başlıyoruz.
Nescafe alalım mı azıcık? Akşamları benim canım istiyor.
Ha şimdi alalım mı diye bak sormayacaksın. Tak atacaksın hemen.
30 lira. 10 tanesi.
Olsun.
Nescafe bile zam gelmiş. Bayram şekeri alalım.
Al al.
Hangi alalım aşkım? Şunu alalım.
Onu al. Ne kadarmış?
60.
60.
Yarım kilo.
O iyi iyi koy.
Anne.
Evet arkadaşlar, çocuk durmadı bizim de.
Rüşvet verdik.
Ona şey aldık. Biskolata sticks aldık ona şimdi.
Hı-hı.
O yüzden hemen sesi kesildi.
İyi.
He, bak nasıl mutlu. Nasıl mutlu. Nasıl mutlu bak. Sinsi seni. Annesi. Devam.
Aşkım ben de şey dedim. Geçen biliyorsunuz büyük bir market alışverişi almıştık. Kuru erzak üzerine daha çok alalım. Çünkü bu çeki buradan başka hiçbir yerde kullanamayacağız. O yüzden kırmızı mercimek, kuru mercimek nedir ya?
Ne kadar?
22 lira. Bir kilo mercimek alayım dedim.
Allah aşkına mı? Al al koy.
Hı.
Ver bana onu.
Al bakalım.
Bir tane nohut 41 lira.
Tamam. Beyaz nohut.
Bir tane fasulye. Şu indirimdeyim.
Ver. Ne kadar?
35,5.
35,5. Tamam.
Şimdi şeker alalım bir tane aşkım.
Alalım. Kaç kilo?
2 kilo. 50 lira.
Ver bakalım.
Evde hiç şekerim yok. Bir tane un alalım dedik. Normal işte böyle 30 lira 2 kilosu.
30 liraymış aşkım. Ha, ondan da.
Çok kaçma aşkım oradan. <laughs> Bir tane kabartma tozu böyle bu çoklu 25,5 lira.
Ne kadar? 20'li. 25,5. Tamam.
Hı hı. Bir tane şöyle maya alalım. O da 22,5 lira.
Tamam. Hangi maya bu? Arı maya mı?
Ha, arı maya. Ya poğaça falan yaparız belki dedim.
Ha, tamam.
Bir tane şekerli vanilin. O da 21,5 lira.
Tamam.
Bir tane de kakao aldım. Aşkım da bana sitem etti. Hep dedi aynı yerde aldın her şeyi dedi.
Evet, hep aynı yerde alıyor ya.
<laughs> Alışverişi bitirdin ona dedi. Bu da 25 lira. <laughs>
Evet. Tek bir açıda şey bitti yani. Alışveriş bitti yani.
Yumurta alalım aşkım buradan.
Yumurta alalım. Bak burada L boyutu al.
Hangisini alalım? Sen
Bak büyük boy. L büyük.
şundan bir tane alayım. Yeter mi?
Yeter.
Tüketince yine alırız.
Olur.
Meyve suyu alalım dedik. Böyle bir tane, iki tane alayım. İki tane alayım. Sen atom seviyorsun.
Tabii tabii, baksana 25'ten 20'ye düşmüş.
Evet. Soda alalım dedik. O da sanırım 18,75. Evet.
Yeah.
Sarı kız.
Al aşkım ya, sarı kız benim için fark etmez yani. Kız ben esmer de olur, sarışın da seviyorum.
Ateş Demir'in çubuk krakeri bitti çikolatalısından. Dur veriyorum anneciğim, dur.
Döndür onu da oraya hiç bak.
Geldim geldim.
Çocuğu arkasını döndürüyorsun, bizi görmüyor. Tabii o da panik olacak, ağlayacak şimdi.
Bitti mi ama? Al bakalım yenisini. Sevdin mi? <laughs> He.
He. He, bundan bana diyor hep verin diyor bundan sana diyor.
Veririz.
Tipe bak Allah'ım yarabbim nasıl yiyor. İnsan canı çektiriyor. Biz de sonra yiyelim bari.
Akşama, iftardan sonra.
Tamamdır. Başka ne var aşkım orada, salça mı alacaksın?
Akşam konserve mısır alayım dedim.
Tamam al göster.
Bir tane şöyle. 37,5 liraymış. Çünkü ben salatalara falan çok kullanıyorum yemeklerin üzerine.
Tamam.
Bir tane şöyle bezelye alalım.
Al.
15 liraymış.
Al aşkıcığım. En sevdiğim şey bezelye benim bu hayatta biliyorsun ya.
Evet, devam ediyoruz aşkım.
Tamam yürüyor, ben seni çekiyorum yani bir yandan da.
İyi, tamam.
Tabii tabii.
Şurada bak közlenmiş biber 21,5 liraymış.
Bundan sonra böyle artık.
Bundan bir tane alalım.
Al al.
Salataya koyuyorum ben. Güzel oluyor.
Koy koy her şeye koy aşkım. Hatta direkt kavanozu böyle masaya koy.
İlahi aşkım ya.
Oradan yiyen yesin yani. Tabii tabii.
Devam ediyoruz. Sos ister misin aşkım sen?
Ne sosu?
Ketçap, mayonez gibi bir sos.
İsterim.
Ketçap, mayonez var da barbekümüz yok. Ona sen bak.
Barbekü al.
Varsa.
Barbekü al. Burada barbekü olmaz. Ha varmış. Bak hem de Heinz. Ha. Al aşkım şuradan bir tane Heinz'tan en tepede bak.
Alayım mı?
Al al.
Arkadakini al.
Vay be. A101'de Heinz varmış bak. Bilmiyordum ben ha.
33,90.
Tamam, çok iyi. İnanılmaz bir şey. Vallahi billahi. Devam. Şey vardı burada. Benim sevdiğim böyle kahvaltılık bir tane böyle golf diye bir şey vardı. Fıstık ezmesi aşkım. Golf marka.
Bakalım aşkım kahvaltılıkların yanına.
Yeah, bakalım.
Bulalım hadi.
Devam et.
Çöp torbası alalım dedik. 30 tanesi 12,5 lira. Şöyle bir tane alayım.
Çok iyi.
Bir tane şöyle büyük boy alayım.
Fiyatlar da makul.
Evet.
Bu A101 güzel aslında.
Evet, fena değil. Bir tane de pişirme kağıdı alacağım.
Pişirmenin kağıdı önemli.
8 metreymiş, 19,75.
Bak evde aşkım tuvalet kağıdından sonraki en önemli kağıt pişirme kağıdı bence.
Pişirme kağıdı, evet.
Bizim için çünkü biz şişman insanlarız yani. Bardak mardak var mı ihtiyacın?
Yok, zaten bu taraf ihtiyaç listesine dahil değil aşkım. Şey çünkü bebek bezi, işte deterjan falan onları almıştık zaten.
He, peki madem o zaman çıkıyorum ben geri geri.
Evet, geri geri çıkıyoruz.
Evet, buradan dönelim.
Aa, burada da içecek var. Gel aşkım.
Ha, içecek varsa.
Bak kola.
Heh, aradığımız kan bulundu.
Aa, 1.25 litre yapmışlar kolayı.
Ana ne güzel ha. Her bütçeye uygun. İnanılmaz bir fiyat.
Ay niye 1 litre değil, 1,5 değil de böyle.
18.90.
Alayım mı bundan?
Allah aşkına çok faydalı kola. Arkadaşlar bunu da içmeden ben yapamıyorum yani şahsen. Lütfen yorumlarda da bunu siz de seviyor musunuz, sevmiyor musunuz kolayı? Yemekte kolasız yapabiliyor musunuz? Söyleyin.
Al.
Bak döndürmüyorsun çocuğu bize.
O yenisi tam.
Seni görmüyor, beni görmüyor.
Yeni fama geçti.
Panik oluyor yani. Cips mi alacağız yoksa?
Alalım. Beğendiğinden sen seç. Sana bırakıyorum bunu.
Ha şimdi beğendiğin şey ne ya?
Al reyondan.
Dur bakalım şöyle. Cipsler, patos karitos. Şundan alalım. Bunu seviyorum yani. Bir tane daha alalım bu.
Yeter.
Baharatlı Lay's 18 TL'ymiş. Tamam. Devam.
Şöyle bir tane fıstık ezmesi aldık aşkım. Bu da 45 liraymış.
Heh.
Sen golf dedin ama goldmuş aşkım bu.
Bu arada arkadaşlar ben golf diyordum da gold yani ben yanlış söylemişim arkadaşlar.
Olsun, ne fark eder canım.
Benim favorim bu. Hani küçüklüğümde çok fazla yerdim. Aa, ateşin bakışa bak. Babam.
<laughs>
Şöyle bir dondurulmuş ürünlerin arkadaşlar fiyatlarını hemen gösterelim.
Çok hızlı geçiyorum. Göremeden gittiler. <laughs>
Yok, çok merak eden durdurur videoyu. Bakar ya, okunuyor.
Soğan halkası alayım dedim.
Soğan halkası şart.
Evet.
Al yavaş bir tane.
Ama fiyatını bilmiyorum.
Önemli değil.
2 paket alıyorum.
Al al. Evet, soğan halkalarımızı da koyduk. Devam ediyoruz. Dondurulmuş ürünlere. Sağlıksız ama yapacak bir şey yok.
Yok, tavuk falan bakıyorum burada. Tavuk da varmış.
He, tamam işte tavuk koy.
Alalım bulunsun dedim.
Olur olur, buzluğa atalım.
Ha.
Buna da şöyle fiyatları gösterelim.
Evet aşkım göster.
Aşağı yukarı sizin de fikriniz olsun arkadaşlar.
Ben şuradan tavuk pirzola alacağım bir tane. Bir tane de kanat alayım mı? Değişiklik olsun.
Alaşım kanat alaşım uçarız. Senin zaten bir kanatların eksikti.
Aa yok, pirzola iki tane varmış.
Melek gibisin ya.
O yüzden iki tane alayım kanat yerine.
Tabii tabii melek gibisin zaten. Artık kanatlarını da aldım. Bana demezsin artık uçamıyorum diye.
Bir tane var. Yok yok, kanat değil, pirzola aldım. Ben görmedim, bir tane var sandım o yüzden.
Ha. Tamam aşkım. Koy. Evet, devam. Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben içimden konuştum, sen konuştun.
He. Şöyle. Bu arada arkadaşlar hediye çekimiz 1000 liralık. Zaten başta da yazacağım. Hani 1000 TL'lik hediye çekimiz vardı. Onu kullandık. Bir de kaç para arttı aşkım?
Valla 20 lira da fazla geçmişiz işte.
He, 20 lirada üstten çıkmış ve hani hesabını yapmamıştık arkadaşlar. Kasaya geldiğimizde tam çıktı yani rakam. Ben hani daha fazla...
Evet aşkım.
Heh, bir tane de orada düğün var herhalde. Kornaya basa basa gidiyor arkadaşlar. Neyse.
Tam trafik saati şimdi, okul çıkışı, iş çıkışı hep üst üste geldi.
Evet, şu anda her şeyin çıkışı.
Aynen. Biz de eve gidiyoruz.
Bir bebek arabasına astık bazı torbaları.
Bebek arabasını doldurduk. <laughs>
Altına koyduk.
Evet.
Bende var iki torba işte. Şimdi ben kamerayı kapatıp zaten arabayı devralacağım arkadaşlar. Çekmek için hani aşkımı çalıştırdım. <laughs> Olur mu?
Ne olacak aşkım? Yük taşımıyorum ki. İtiyorum gidiyor.
Olsun. Olsun, ben iteyim dur.
Tamam. <laughs> Marketten eve geldik. İnanır mısınız? O kadar çok yoruldum ki bir şeyler atıştırdık. Sonra koltukta dedim ki birazcık uzanayım, böyle dinleneyim istedim. Bir baktım ki uyuyakalmışım. Yarım saat falan böyle, hani çok fazla da uyku değil tabii ki. Biraz uyumuşum. Bu arada dün böyle nedense gözüm böyle mikrop gibi falan kaptı herhalde diye düşünüyorum. Gözümde bir kızarıklık fark ettim. Bugün böyle çayla falan dinlendirdim ama gözümü de kızarmış olarak görüyorsanız endişelenmeyin. Bir şey yok yani, acısı vesairesi yok. Sadece bir ara böyle kaşınmıştı. Kaşıyınca ben de elimle kaşındım. Tahriş oldu sanırım. O yüzden de biraz gözüm kırmızı olabilir. Yani yadırgamayın. Sıkıntı yok. Onu da belirtmek istedim. Marketten aldıklarımın da sadece bozulacak olanları dolaba koydum. Bir kısmı şimdi mutfakta. Masanın üstüne çıkardım. Size de gösteririm birazdan. Daha mutfağımı falan da toparlamadım. Şimdi bulaşık makinesine yerleştireceğim bulaşıklarımı. Ondan sonra da işte dolabımı falan da düzenlerim. Ateş Demir de uyanık hala. Cin gibi evde bir o yana bir bu yana koşuyor. Beni de uyutmuyor <laughs> zaten. Ama nedense bugün böyle üstümde bir yorgunluk var. Videoya başlarken de söylemiştim biliyorsunuz. Havadan herhalde birden böyle ısındı, böyle nemlendi falan. Biraz böyle yorgunluk, halsizlik çöktü üzerime. Hiçbir şey yapasım <laughs> gelmiyor valla. Ama mecburum. Bebeğim var. Kalkıp bir şeyler yapmam gerekiyor. En kötüsünden yemek yapıp onunla ilgilenmem gerekiyor. Altını değiştirmem gerekiyor vesaire. Böyle sorumluluklar var tabii. Onun dışında ama hani böyle bir ev işiymiş, bir şeymiş hiç içimden gelmedi açıkçası.
Hafta sonu da bu hafta sonu belki evdeyiz. Yarın belki arkadaşımla beraber dışarı çıkacağım. Öyle bir plan yaptık. Allah kısmet ederse onunla birlikte dışarı çıkacağım yarın. Onu da artık bir sonraki videomda gösteririm sizlere. Onun dışında her şey yolunda. Şimdi ben gideyim aldıklarımızı yerleştireyim. Bozulacakları dediğim gibi koydum ama diğerlerini de dolaba, işte erzak dolabına falan yerleştirmem lazım. Sonra da bakarız keyfimize birlikte. Aşkım da bu arada dışarı çıktı. Bir iş yemekleri varmış. İş yemeğine gitti. O da oradan gelince onunla beraber videoma da devam ederim diye düşünüyorum. Onun gelmesini bekliyorum şimdi. <laughs> Oğluşum koşa koşa mutfağa gitti. Kesin gene bir şeyler karıştıracak. Ben de peşinden gideyim, kendine zarar vermesin. Aldığım ürünleri masamın üzerine koydum. Ateş Demir de annesine eşlik etmek istedi. Değil mi bir tanem? Vurma annem onları öyle. Mama onlar, mama. Gördüğünüz gibi aldığımız ürünler bu kadar. Yani bir tek soğan halkası var buzlukta. Onları buzluğa koydum. Şimdi tavuklarımı da ilk geldiğimde dolaba koymuştum. Buzluğumda yer açtım. Tavuklarımı da buzluğa koyacağım. Onun dışında aldığım ürünleri tekrar bir göstereyim sizlere. Böyle içeceklerimiz var. İşte konserve ürünlerimiz var. Ondan sonra gene mısırımız var. Şöyle diş macunu aldım en son bir tane. Onu göstermeyi unutmuştum. Onun haricinde işte bakliyat aldık. Un, yumurta vesaire aldık. Biraz tavuk var. Şu gördükleriniz toplamda 1040 lira falan tuttu. Yanlış mı hatırlıyorum? Yok, 1020 lira tuttu. Hepsine böyle bir bütçe ayırmış olduk. Verilen çeki de bu şekilde değerlendirdik. Yani daha çok böyle uzun süreli tüketebileceğim ürünler almayı düşündüm. Mercimek çorbası çok yapıyorum. Kuru fasulyeyle nohut da zaten her evde olması gereken şeyler. Un, işte kabartma tozu vesaire aldım. Şu kabartma tozlarına da hayret ettim bu arada. Vanilyalı kabartma tozuna 25'er lira ya şu paketler, inanabiliyor musunuz? Hani bunun fırını, hani bunun yağı bilmem nesi, onlar yok içerisinde. O şekilde bu fiyat tuttu. Allah gerçekten herkese alım gücü nasip etsin. Bu arada ben soğan alacaktım ama marketlerde bizim buralarda hiç soğan yok. Sizin orada marketlerde var mı çok merak ediyorum. Soğana zam geleceği için marketlerde soğan bulamıyoruz. Ne yapıyorsun sen? Bitti artık. Aha aha döküldü bak. Bak bunu ye, bunu ye. Ham yap bir kere. <laughs> O kutuyu da ona aldık bugün, gide gele gide gele yedi akşama kadar. <laughs> Tabii yemek de yedi arada. Yani bazen çocuğu çikolatadan uzak tutamıyoruz ne yazık ki. Ben şimdi bu aldıklarımızı da dolabımıza yerleştireyim. Allah da ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Ondan sonra da videomuza devam ederiz tekrar. Bay bay yap Ateş Demir. Bak teyzoşlar gidiyor. Asla ciddiyetini bozmuyor asla.
Ateş Demir'i nihayet uyuttum. Ben de artık birazcık dinlenmek istiyorum. Çünkü bayağı bir yorgun hissediyorum kendimi. Dediğim gibi bugün niyeyse bir yorgunluk var üzerimde. Böyle bir halsizlik, bir uykusuzluk durumu söz konusu. Halbuki uyudum, dinlendim, uykumu da almıştım ama ben de artık videomu bitirdikten sonra biraz uzanıp dinlenmek istiyorum. Hafta sonunda güzel güzel dinleniriz diye ümit ediyorum. Bakalım artık. Bir videonun da daha sonuna geldim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I don't wanna fall in. I don't wanna fall in.